Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, koronavirüs salgını kapsamında yerel esnafa destek çağrısında bulundu.
Değerli hemşehrilerim, dünyayı derinden etkileyen bir pandemi süreciyle karşı karşıyayız. Bu çerçevede çeşitli tedbirler alınıyor. Tabii ki bu hayatımızın birçok alanını kısıtlıyor. Bu süreci devletimiz, hükümetimiz, esnafımız, vatandaşımız hep birlikte inşallah alınan tedbirlere uyarak atlatacağız. Burada da bu kısıtlamalardan etkilenen esnafımıza destek vermek amacıyla bütün hemşehrilerime çağrı yapıyorum. Mahallemizdeki esnafımızdan, bakkalımızdan alışverişlerini yapsın diyoruz. Rabbim derdi verdi ama inşallah şifasını da verecek diyorum.